Aralarında Avusturya, İtalya, Almanya ve Hollanda uyruklu profesyonel müzisyenlerin bulunduğu 38 kişilik BAVARİAN CLASSİCS isimli müzik grubu yardıma muhtaç çocuklar ve aileleri için Bodrum Antik Tiyatro'da bir konser verdi. Bodrum Rotary Kulübü'nün önderliğinde düzenlenen konsere sanatsever ve yardımsever Bodrumlular ilgi gösterirken seyirci sayısı açısından pop kültür etkinliklerine gösterilen ilginin böylesine bir etkinlikte yakalanamaması düşündürücü ve üzücüydü. Bodrum Rotary Kulübü Başkanı Doktor Muzaffer Buyruk gazetecilere yaptığı açıklamada etkinliğin tamamen yardım amacıyla düzenlendiğine dikkat çekti.
Bu etkinliğimiz tamamıyla yardım amacıyla düzenlediğimiz Rotary Kulübü'nün, Bodrum Rotary Kulübü'nün bir projesidir. Buna bize yardımcı olan Profesör Güler Gürsu'nun aracılığıyla bu orkestrayla kontak kurduk. Bu orkestra tamamıyla kendi masraflarını karşılayarak uçak, yol, otel kalışı gibi tamamıyla gönüllü olarak buraya gelmişlerdir. Ve bu konserden elde edilecek geliri biz yine yardım amaçlı projelerimizde kullanacağız. Bunlar işte engel çocuklar, ihtiyacı olan ve burs gibi yardımlar olacaktır. Bu arada tabii ki ikinci bir bu olayın, etkinliğin önemi ise klasik müziği hem sevdirmek hem de genç nesillerin daha bu kültürü tanımalarını sağlamaktır. Avrupa topluluğu gibi içinde İsviçreli, ondan sonra Alman, Avusturyalı, Hollandalı, İtalyan, Türk, Bulgar gibi birçok milletten ve değişik yaş gruplarında olan müzisyenlerden oluşuyor. Bunların birçoğu ya evvelden ya halen profesyonel müzisyen ve yılda bir veya iki defa toplanarak prova yapıyorlar ve yine bir veya iki yerde dünyanın değişik bölgelerinde konser veriyorlar. Türkiye'de dördüncü konserleri, Bodrum'da üçüncü konserleri. 1995 yılında yine Antik Tiyatro'da konser vermişler. Aralarında engelli olan müzisyenler var. Hatta orkestranın eski şefi de şu anda tekerlekli iskemleyle katıldı aramıza ve uzun yıllar bu orkestranın şefliğini yapmış. 1992 yılından beri, doğru hatırlıyorsam 92 yılından beri konserler veriyorlar. Bu eserler genelde Alman, Avusturya ve yine Tanınmış bestecilerin eserleri. İsminden de anlaşılacağı gibi BAVARİAN CLASSİCS. Ama sadece Bavyera'ya özgü besteciler değil, yine Avusturya'nın ve Almanya'nın ünlü bestecilerinin parçalarını burada seslendiriyor. Hepsi bildiğimiz, tanıdığımız melodiler.
Konseri izlemek için gelen Şehval Öztürk ise konserden çok etkilendiğini anlatarak konseri çok beğendim. Elde edilecek gelirin engelliler yararına bağışlanacak olması da çok ayrı ve güzel bir duygu. Emeği geçen herkesin ellerine sağlık şeklinde konuştu. Yaklaşık 2 saat süren konseri aralarında Bodrum İlçe Emniyet Müdürü Ömer Akgün'ün de bulunduğu yerli ve yabancı 500 kişi izledi. Grup Cuma akşamı ikinci ve son konserinde yine izleyicilerin karşısına çıkacak.